Herkese merhaba. Bugün 21 Ağustos Perşembe. Bugün 9,5 saatlik çalışma yaptım. Onu göstereceğim. 9,5 saatlik çalışmamı. Şöyle bugün bayağı bir çalıştım. Hatta bayağı bir kaynak çözdüm. Şunlardan pek bir şey çok bir şey çözmedim ama 5 5 5 testler falan. O yüzden onlar biraz yer kaplıyor. Onun dışında gayet verimli bir gün olduğunu söyleyebilirim. Şu bilgisayarın kapağını kapatayım. Bugün neyle başladık? Paragrafla başladık. Güzel geçti. 3 tane test çözdüm. Burası mıydı? Evet. 14. 15'te bir tane var. 16'da da bir tane var. 2 tane yanlışım çıktı 24 sorudan. Hemen 25 dakikada bunu atmıştım zaten, hemen bitmişti. Ondan sonra bugün aslında çözmem gereken her günkü iki problemle iki sayıları yapmadım. Mutsuzum yapmaya. Canım istemedi daha doğrusu yapmak. Sayılar aslında istiyor, hemen bitiyor, kolay, kolay bitiyor sayılar da. İlk önce çünkü sayılardan sonra problem çözesim hiç gelmiyor. O yüzden problem aksatıyorum. Bu sefer sayılardan önce problem çözeyim dedim. Problemle çözmeyi istemediğimde sayılarda kaldı. Yani ikisini birden elemiş bulundum. <laughs> Bu şekilde. Ondan sonra aldığım kitaba bugün başladım. Gerçekten çok güzel bir kitap bu arada. Yani Apotemi'den bence daha iyi, bir de Apotemi konu anlatımı olmadığı için kesinlikle bu kitap daha iyi. Şu an izlediğim videolarını şöyle yaptım. Zaten ilk video kısa bir videoydu. Yarım saatlik videoydu. Şöyle doldurdum. Arkasından testlerimi çözdüm. Şurada bir yapamadığım soru var. Ona da bakacağım yatmadan önce. Bu şekilde yarın da fonksiyonu değer bulmaya geçiyorum. Kitap şu ana kadar bence gayet güzel. Konu anlatımları kolay. Sorularda biraz daha zorlaşan yerleri var. Onun dışında gayet güzel. Bu geometriden bir şey yapmadık bugün. Bu niye burada bilmiyorum. Şöyle. Dün izlediniz mi bilmiyorum vlogu ama şeyi bitirmiştim şuradan. Benzerlik bitmişti. Şu merkezler kalmıştı. Şu üçgenler çoğunlukla bitti zaten. Bugün şöyle baştan alacaksak, benzerliği baştan alırsak hemen şuradan. Benzerlik 1. Anlamadığım soruların hepsini mavi kalemle ilk sayfada mesela hiç anlamamıştım. Şöyle göstereyim. VÇ'ler video çözüm. KÇ'ler de olacaktı burada bir yerde. KÇ yok mu hiç? KÇ mesela burada KÇ işaretledim. Burada kendi çözdüğüm sorular. Çünkü video ya da şurada KÇ var. Kendi çözdüğüm bir soru var. Video izleyerek çözdüğüm sorulara tekrardan döneceğim. Yani bakma imkanı bulacağım. İnşallah bulacağım. Kitap bittikten sonra ya da üçgenler bittikten sonra. Ama KÇ'lere tekrardan dönmeyeceğim. Hani bir kere anlamamışım ve tekrardan çözünce o soru bende oturmuştur. Mesela burada bir KÇ var. Burada bir VÇ var. O yüzden ona geri dönmeyeceğim.
Ondan sonra mesela şuraya bir tane şey vardı, formül vardı. Şuradan orta taban çizmek, burayı eşit parçaya ayırmak vardı. Onu da unutmadan bak diye not düştüm buraya. Bayağı bir 30 soru kadar anlamadığım soru vardı. YouTube'dan bir tane hoca anlatıyordu. Aynı zamanda şu gösterdiği fonksiyonun da hocasıydı. Tesadüfen denk geldim bugün ve onu izledim. Ve benzerlik bayağı bir testi zaten. Anlamadığım soruda şöyle bakarsanız çok fazla var. Şu soru mesela çok çok zordu. Yani her şeyi yaptım. Şuranın 30 olduğunu buldum. Buraya 30 aşağı çekersek burası 30 yükselmiyormuş. Ben ilk 30 yükseliyor diye Bursa işaretlemiştim. Burada tekrar orantı 3'e 2 yapıp 45'i bulmamız lazımmış. Kovanın alçalma 30 santim alçalması için ne kadar yükseltmemiz gerekiyor direği sorusu. Çok güzel bir soruydu bence. Bu sayfadan da sadece tek anlamadığım soru bu pembe testlerden. Merkezleri çözmeyeceğim. Yani şu anlık çözmeyeceğim. Alandan sonra halledeceğim. Zaten 3 test. Pembe testi bile yok. Yarın alandan videoları izleyeceğim. Eyüp B'den. 2 günde alanı bitiririm. Alanın testlerini 2 günde bitiririm. Sonra üçgenlerin %95'i bitiyor zaten. Hiçbir şey kalmıyor. Onun dışında bugün kimyanın 8 saatlik videosunu şeye kadar geldim. Kimyasal türler arası etkileşimlere kadar geldim. Bu kitabı göstermek istedim. Tam bu kitap çözülüydü. Sadece videoları izledim. Yanına ekstra notlar aldım. Onun dışında başka hiçbir şey yapmadım bununla ilgili. Şöyle notlar aldım sadece. Testleri zaten çözmüştüm ben geçen seneden tam. Şu notları aldım. Şurayı yapmamıştım mesela. Burayı doldurdum. Şeye kadar atom periyodik sistemde bitti en son işte. Testleri zaten çözmüştüm eskiden. Bayağı da varmış o. İzlemişim bayağı da. Şu an bir herhalde 3 saatini falan izledim. 5 saati kaldı full tekrarın. Kimya. Zaten kimyayı fulllediğim için çok kasmıyorum. Ama yarın kimyasal türler etkileşimlerin videosunu izleyip buradan da sorusunu çözeceğim. Bu da çok önemli değil. Bundan bir şey yapmadık. Hadi videosunu izledik. O da yanımda. Görkem Şahin anlattığı için dinledim. Burada şu ana kadar şeye de kadar bitti. Buraları geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Geçelim. En son işte bugün buraları çözdüm. Burayı, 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 burayı çözdüm. 7 test falan çözdüm galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten 10 sorudan 70-80 soru falan ediyor. 10-15 sorudan. Yarın buradayım. İnşallah. Ama bu biraz uzun. Şöyle bakarsanız bayağı bir uzun bu. Yarın videosunu izlerim. Yine bir 10 test falan çözmeyi düşünüyorum yani şuraya kadar. Şuraya kadar netler misin lütfen? Hiç güzel netlemiyor ya. Şuraya kadar bugün vermişim kendime. Yarın buraya kadar çözeceğim inşallah. Bunu da yerine de koyalım. İki tane deneme attım. Bu Aydın harbi gerçekten zor denemesi. Kimya adına. Ben şuradan göstereyim direkt. Biri şu 4'e 3 okuyamayabilirsiniz. Şurada 6, 6 doğru, 1 yanlış. Doğa ve kimyada bir yanlışım var. Keşke onu yapmasaydım. Çok kötü bir yanlış yani. Buradan da çok fazla yanlışım geldi. 4'e 3. Katman elektron dizilimi yanlış. Mol tam yanlış olabilir. Verim yanlış olabilir de katman elektron dizilimi uyarılmış hale neden yanlış? O konuyu yani işlemiş olmama rağmen. Bak saçma sapandı. Ondan sonra bugün ısı sıcaklıktan devam ettim.
Nereye kadar devam ettim? Sıcakla bugün başladım. Ha, bugün başladım hatta. Evet galiba bugün başladım. Şöyle bayağı bir not aldım buraya. Şöyle görebiliyorsunuz. 3-4 tane video izledim. Sırasını hallettim en son. Ve hal değişimlerdeyim. Yarın hal değişimi ve ısı denge kaldı. Bir de enerji iletim yolları var. Sonrasında soru çözümü geliyor. Yarın soru çözümünü izleyip yarın bitiririm de genleşme kalıyor. Ya diğer güne sarkabilir genleşme. Yani izleyeceğime tam emin değilim. Söz vermiyorum kendime. Yarın için genleşmeye. Çünkü bir video var. O da bir yarım saat falan var. Bir de testi var genleşmenin. Belki diğer güne sarkabilir. Diğer güne sarkınca bütün testleri bitiririm kitaplardaki. O yüzden zaten çoğu bitti. Şöyle göstereyim. Bu benim aslında bak çok salak bir insanım. 3 tane tyt fizik kitabım var abi. Bu geçen senenin çok çözüldü. Bayağı çözüldü bu. Bu da geçen senenin hiç çözüldü değildi. Bu sene bu yazın başladım. Bunu da yeni aldım zaten. 2 hafta falan oldu zaten bunu alalı. Burada şöyle şu şekilde bitti şunlar. Şundan çok çözdüm bugün. Sadece şuralar, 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 buralar, buralar yok. Bir de burada optik çözülü. Aynen. Şuraya kadar çözülü yani şöyle bakmayın. Şuraya kadar şu üçü de çözülü. Şu üçü çözülü. Şu dalgalar boş. Bir de ışın kırması mercekler boş burada. Şimdi ısı sıcaklığa gelirsek. Burada nerede ısı sıcaklık? Bayağı bir geride herhalde. Kuvveti falan geçiyoruz herhalde. Şuraları geçiyoruz herhalde. Enerjiyle geçtiğimiz zaman. Hı, evet ısı sıcaklık burada. Ben karma sorulardan başladım bugün. Enerji mi lan bu? Evet enerji bu. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Çok pardon. Ha, şimdi ısı sıcaklığa geldik. Buraları geçtik. Buraları önceden çözmüştüm. Bugün burayı çözdük. Aynı kalem gelmesi de şans. İkisi de aynı kalem vardı. Burayı bugün çözdüm. Buraya kadar çözebildim sadece. Yarın için 7 tane testim var galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle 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 şöyle. Günlük ayak uygulamaları bir de bu var. Sonrasında buraya geliyor. Yarın bunu bitireceğim. Sonrasında bu bitti ya. Bu bütün ısı sıcaklığı çözdüm bugün bundan. Nerede ısı sıcaklık gösterebilirsem. Basınç burada. Isı sıcaklık bitti. Şöyle bayağı bir sıcaklık sorusu çözdüm. Bayağı konu bende oturdu diyebilirim. Böyle bayağı bir çözdüm. Ondan sonra buradan bunu geçen sene ısı sıcaklığını çok az bitirmişim. Nerede kalmış? Hemen göstereyim size. Şöyle ben buraları bayağı çözmüşüm ya. Şöyle baştan başlayayım göstereyim. Sıcaklık, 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 sıcaklık. Bayağı da doğrum varmış ya. Ya ben bilgisayarıma bak genleşmeden sadece 1, 2, 3 ve 4 tane testim kaldı. Isı sıcaklığın full bitmesine hareketle bağdaştırıyorum çünkü harekete bitirmiştim. Şuraya full yani basınç hariç bağdaştırıyorum diyebilirim. Yani şuraya kadar. Buraya kadar mı oluyor?
Evet. Buraya kadar. Şu son testi niye çözmedim bilmiyorum. Sarmal aslında. Sayfa 144'e kadar burayı birleştirmiş oluyorum. Gayet güzel oluyor. Onun dışında 3 tane kitap olmasına şey yapmayın, aldanmayın. Şu bitmek üzere bitik diyebiliriz. Şuna da aynı şekilde bayağı bir çözülüyor. Şu sadece bomboş diyebiliriz. Elektrik manyetizmayı güzelce bitirirsek 3 kitaptan çözeceğim. O çok sıkıntı. Hangisini önce çözsem diye düşünüyorum. Yüksek ihtimalle 3, 4, 5 bilgi sarmal apotem yaparım. Çünkü apotem en son ve en zorlarından biri. Adamlar çok harbi çok zorluyorlar. Soru çözüm videolarını bile anlamıyorum yani, o kadar zor sorular. Bugün bu şekildeydi. He, başka deneme çözdüm mü? Yok, çözmedim. Bu kadar. Yarın kütüphaneye gideceğim inşallah. Orada daha güzel böyle bir 10 saate kadar çıkmayı düşünüyorum yine. Kendinize iyi bakın. Bugün yaptıklarım bu kadar. Toplam 250 soru çözdüm. 9,5 saat çalıştım. Bugün daha çok konu günüydü. Yoksa 300'e kadar çıkacağımı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.